Merhaba, hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayınız. Nokta. Nokta. Mehmet Çilingiroğlu kimdir? Türkiye'nin son günlerde en çok konuştuğu isimlerden biri Mehmet Çilingiroğlu oldu. Bunun üzerine Mehmet Çilingiroğlu hayatı ve kariyeri merak edildi. Sizler için kısaca hayatını araştırdık. Mehmet Çilingiroğlu kaç yaşında? İşte kısaca özgeçmişi. California Üniversitesi ve Bahçeşehir Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olan Mehmet Çilingiroğlu, iki Nisan bin dokuz yüz yetmiş Denizli doğumludur. İlk ve orta ve liseyi Antalya'da okumuştur. bin dokuz yüz seksen altı ila bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında Hacettepe Üniversitesi'nde Tıp Fakültesini okuyan Mehmet Çilingiroğlu, yüksek lisansı da aynı üniversitede İç Hastalıkları Ana Bilim Dalı eğitimi almıştır. Amerika'da bin dokuz yüz doksan dört ila bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında ise Virginia Commonwealth Üniversitesi'nde ve iki bin ila iki bin dört yılları arasında da kardiyoloji eğitimi almıştır. iki bin dört ila iki bin altı yılları arasında Teksas Sağlık Bilimleri Merkezi'nde kardiyoloji üyeliğinde ve öğretim görevlerinde bulunmuştur. iki bin altı ila iki bin yedi yılları arasında Arkansas Tıp Bilimleri Üniversitesi'nde kardiyoloji bölümünde yardımcı doçentlik yapmıştır. North Shore Üniversitesi'nde iki bin on yılında kalp hastalıkları üyesi olarak bulunmuştur. yirmi beş yıldır Amerika'da doktor olarak görev yapan Mehmet Çilingiroğlu aynı zamanda Bahçeşehir Üniversitesi'nde de görev yapmaktadır. Lazerle akıllı optik tomografiyi geliştirerek klasik B Y P S ameliyatlarına son vermiştir. Son günlerde koronavirüs nedeniyle gündeme gelen Mehmet Çilingiroğlu maske konusuna dikkat çekerek gündem olmuştu.